Kanalıma ve videoma ve ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün ilk videom, çok heyecanlıyım. İnşallah bu video tutar, tutmazsa. Boğazım ağrıyor, hala bağırıyorum ya. Çok mutluyum. Çok. Evet, bugün ilk videom, tabii mutlu olacağım yani. Neyse, evet, başlıktan da ve kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere bugün sonunda ve sonunda yılbaşına hazırlık çekiyorum. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun arkadaşlar, ben artık yılbaşına hazırlık çekmem gerek. Yeter! Her gün bu videoyu diyorum ki çekeceğim, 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 çekeceğim. Herkes çekti, ben mi çekemedim? Sonunda şu videoyu çektim. Ya yeter yeter, çek artık şu videoyu diyordum kendime. Rüyalarıma giriyordum. Neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Bu arada pet hazırlayacağım. Bir de evimde hazır. Allah'ım çok seviyorum. Allah'ım sanki cennet bura. Evet, hiç bunları geçiyorum. Şu yürüyüşümü yapsam mı? Yok, çok üşendim. Kalsın. Ya dursana. Saçım da kalıyor. Arkadaşlar ben iki bin on dokuz oyuncusu... Neyse, burayı söylemiyorum. Evet, ben iki bin on dokuz oyuncusu değilim. Olab- olmayabilirim. Ama birkaç tane bundan var. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Ee, yılbaşı temalı şey kullanmak zorunda değiliz. Birisini söylemek istiyorum. Ama ben kesin olarak ya bunu ya da bunu kullanmayacağım, kullanacağım ya da bunu. Ama benim şu anlık şeyim bu arkadaşlar. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Bu sefer mavi kombinimiz olsun. Canım istedi. Şuraya yapıyorum arkadaşlar. Yastık sesi o. Ve ben bunu seçeceğim galiba, bilmiyorum. Yani normalde pantolon seçerim ama ya bilmiyorum ya. Aa! Of, ne seçsem. Bilmiyorum arkadaşlar, bu çok yakıştı şu an, neden bilmiyorum. Bilmiyorum. Çok da şeyim yok ya, yazık. Tamam bu. Ya bu dön. Bilirim. Şapka seçsem mi? Bunu sevmiyorum. Bunu seçmeyeceğim. Büyük ihtimalle şapka seçer miyim? Bakayım, bunu seçerim galiba. Bunu seçsem mi? Çok güzel. Ya ben ne seçeceğim?
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Bir, bir saattir ne seçeceğimi düşünüyorum. O yüzden videoyu durdurdum. Kesin ben seçemeyeceğim. Ama ben galiba bir şey seçmem. Bir dur ya. Ah! Tabii ki de bu. Direkt bu arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum. Allah'ım sanki cennet bura. Zor. Bilmiyorum da şarkının devamını bilmiyorum. Bakınıyoruz. Slay! Bunu seçeceğim. Slay! Slay! <laughs> Benim cırtlak sesimi duyun arkadaşlar. Bir dakika, bunlar gitmedi mi? Bir dakika arkadaşlar. Neredesin? Küçük kız, küçük kız. Bu gitti diye biliyorum, gitmiş. <laughs> Bütün paramı bunlara harcadım. dört yüz elmas bunlara gitti. Neyse. Sakız seçiyorum. Sakız. Sakız olmazsa olmaz benim parçalarım. Hani bu ne bu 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 ya bu ya. Abi buraları hızlandıracağım bu arada. Çok boş yaptım. <clears throat> Bundan seçmiyorum. Keşke şu şeyi alsaydım ya. Neyse. Slay. Ben eldiven seçmeyeceğim ama eldiven seçersem e, büyük ihtimalle yeni paketler gelecek, onu seçeceğim. Bu arada yeni spoiler geldi. Çok güzel. Spoiler! <laughs> Ayakkabıyı değiştirsem mi? Yok ya, değiştirmiyorum. Yok ya. Yok ya. Şimdi düşündüm, taşındım ama şapka seçmeyeceğim. Çünkü şapka şapka sevmiyorum. <laughs> Ne arıyorsun? Ben yoldaş seçmem çünkü yoldaş çok kalabalık arkadaşlar. Çok kalabalık gidiyor. Sevmiyorum. Evet, bu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Gayet. Bunu kaydedelim. Kız kaydetsene. Ya oyun donma şimdi ha. <laughs> Benim sinir. Ne, hangisini kaydedeceğim ben şimdi? Hepsi çok güzel. Buna. Hey, yanlışa kaydettim ya. Af! Ya af! Neyse. Admin hiç gözükmüyor. <laughs> Hiç gözükmüyordu burada gerçekten. Yani hiç görmedim. Ben kör bir insanım. Şimdi ev düzenleyeceğiz ama çok evim yok. Dalga geçmeyin arkadaşlar. Fakirim ben.
Jartçur sesi gele sesi sesi gele sesi. Ben bunu istiyorum. Sesi gelebilir. Annem bu ne? Ya ev düzenli mi sen mi? Küçük bir ev istiyorum. Bu ne fasulye evi ya? Bunu mu düzenlesem? <coughs> Ama benim evim düzen, düzen, düzenli zaten ya. Hmm. Şu paramı yılbaşına kadar biriktireyim. Yani param derken elmaslarımı. Wow. Benim evim düzenli arkadaşlar. Ev düzenlemeyeceğim. Evet evet ben ev, ay, ev düzenlemeyeceğim arkadaşlarım. Evet ya, ev çok çirkin olacak sonra. Ben ev düzenlemiyorum. Benim zaten evimin zaten... Düşme. Tabletim düştü, durmuyor. Böyle oldu. Bence güzel. Tamam, kombinim okey. Şimdi e, Hamza Pıtır'ı biliyorsunuz, benim kanal petim. Hamza Pıtır'ı süsleyelim. Ham Oyun dondu. Yok, Hamza Pıtır. Hamza Pıtır merhaba. Merhaba. E, evet, Hamza Pıtır çok çirkin konuşuyor. Neyse. Hamza Pıtır'ı konuşturmuyorum bu arada. Neyse. Şimdi benim yılbaşı şeylerine ilgili şeylerim var. Ama şeylerine ilgili şeylerim var. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum. Tabii ki ben bunu kullanacağım. Ya da bunu. Ama bu çok büyük oluyor Hamza Pıtır'a. Ko- kafası kocaman. <laughs> Bunu kullanacağım. Ya hmm, buradan da yani gözlük kullanmasam mı? Gözlük kullanmayı düşünmüyorum ama bu olabilir. Bu çok tatlı oldu. Hamza Pıtır çok tatlı oldu. Evet, benim Hamza Pıtır'la kombinim bu şekilde. <laughs> Çok güzel olduk değil mi Hamza Pıtır? Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz da bu kadardı. Kombinimiz de bu kadar bu kadardı. <laughs> Hamza Pıtır gözlük kocaman. <laughs> Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu kadardı. İnşallah bu tutar. Lütfen tutsun. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.